Aa!
Çok bağırıyor. Emir Reptile
Mert'ten Rahip'ten.
iki bin on bir Sivas, Gaziantep,
Gaziantep, Sivas,
Gaziantep Reptile. Anlamsız duygular.
Ellere gitmiş kanka.
Salla gitsin.
Dayanamam ben buna.
Dayanırsın.
Takmış işte yüzüğü.
Of.
Bekledim o hayalim.
Kahpe.
Dört yılım heba oldu. Nasıl kıydın sen bana?
Nasıl?
Haydi arsızım, ders verelim bu kahpeye. Çek baba.
Yüzüğü takmış evleniyor. Bakın hele şu kahpeye. Kardeşim de değişmiş. İnci taşlı bir yüzüğe. Dur. Arsızım ki.
Arsızım adını ağzına alma
Susturmasın sol yanında. Bitsin artık feryadım. Dinmez ulan kardeşim, anlamıyorsun beni. Seni bırakıp gitti ama güldürecek elleri.
Haberi geldi bugün. Duydum giyinmiş gelinliği.
Kırmızı bir tişört takmış ince belli sevgilin.
Kefeni giyen sen oldun ve hiç görmedi sevgini.
Sevme demiştim sana da yanlış anladın beni.
Kör etmişti sanki beni. Göremiyordum kimseyi.
Kimleri sildim attım da unutamadım o kahpeyi.
Unutun artık, gelmeyecek yar. Kefeni biçmiş sevmeyecek yar.
Onu,
Onu eller aldı, bir dönmeyecek.
Dönmeyecek.
Dört yılın hatırası gözlerimde.
Dört duvarla kaldım da oradan da raplerimle ağlarım. Dalga
geçtiler benimle, bitirmedi sevgimi.
Kahpeli yaptı işte gitti işte sevgilin. Yüzüğü takmış evleniyor. Bakın hele şu kahpeye. Kardeşim de değişmiş inci taşlı bir yüzüğe.
Ben olacaktım yanında. Şimdi ise öncesi. Aşk acıdır, tatmayın bizden. Size tavsiye.
Kardeşinize örnek alın, düştü işte dertlere.
Sivas bana zindan oldu. Sormayın lan halimi.
Geçenlerde gördüm takmış koluna züppeyi.
Yazdıklarımız boş değil ki. Anlatıyor sizleri.
Şimdi Sivas'tan geldi bu feryat sesi.
Şşş, sus da dinle. Gidiyorsun işte, ne yapayım? Arkadan dönüp bakarsam adam değilim. Ben sana dört senemi, sen ne yaptın pırlanta bir yüzüğe? Dört lastikli bir arabayla beni... Git benden iyisine git. Varsın, seni eller mutlu etsin.
Belki param yoktu, belki pulum yoktu. Ben seni kalbimle sevdim be zalim.
Kalbimle sevmiştim. Sen ne yaptın beni ellere? Sattın ellerde mutlu olsun.
Ellerde mutlu olasın.